Kahvaltıda farklı lezzetler arayanlar için patatesli krep tarifini paylaşmak istiyorum sizlerle. Öncelikle hemen malzemeleri sayıyorum. bir su bardağı süt, iki tane yumurta, yarım su bardağı su, yarım paket kabartma tozu, bir su bardağı un, bir tane patates, bir tutam maydanoz, bir tatlı kaşığı tuz. Öncelikle uygun bir kaba yumurtayı, sütü ve suyu ilave edip çırpıyorum. Ardından tuzu, kabartma tozunu ve unu da ekleyip karıştırarak bir hamur elde ediyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırptık krep hamurumuzu ve bu şekilde aslında krep hamurumuz hazırlanmış oldu. Bundan sonra diğer malzemeleri ekleyebiliriz. Bu da sizin damak zevkinize göre aslında değişebilir. Ben bugün patatesli yapmak istedim. Biber de eklemek istedim. Biberi ekliyorum. Maydanoz ekliyorum. Burada dereotu da kullanabilirsiniz. Ya da hiç de kullanmayabilirsiniz. Ve patatesi de ekliyorum. Bunun yerine havuç, ıspanak vesaire arzunuza göre değişebilir aslında. Ve bunları karıştırıyorum. Tavayı yağlayıp ısıttım ve krep hamurumdan bir kepçe tavaya aktarıyorum. Ve şöyle hafifçe yayılmasını sağlıyorum. Piştiği zaman ters çevirip arkasını da pişmesini sağlıyorum. Bu şekilde bütün krepleri pişiriyoruz. Ve final kreplerimiz hazır. Hepsini teker teker pişirdim. Bakın size dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık, harika bir krep oldu. Tek başına bir kahvaltı diyorum ben buna. Çayınızı demleyene kadar bu krebi yapabilirsiniz ve sadece bu kreple karnınızı çok güzel doyurabilirsiniz. Mutlaka denemelisiniz ve şimdiden size afiyet olsun. Hoşça kalın.